Şöyle kendimde bir hata buldum.
Eyvallah.
Ben geldim. Sana aynı çıkışlar da yapmış olabilirim bu arada istemeden.
Lan yok, onlar çok dert değil.
Şöyle, ben geldim kardeşim ve senin yüzün ben geldiğimden beri asıktı.
Aynen.
Tamam mı?
Aynen.
Hiç sebebini falan da bilmiyorum. Zaten ilişkinize karışamam.
Eyvallah, aynen.
Ama o beni biraz üzdü dün falan.
ya Senin canını yerim oğlum.
Uyurken bir düşündüm böyle. Hani dedim ki Burak'ın dedim bir yüzünü güldürmek için bir şeyler yapalım dedim.
Helal olsun Ya. Bak bir şey söyleyeyim, muhteşem güzel bir hareket yaptı yalnız.
Vallahi bak harbi diyorum içimde kaldı.
Ya arkada da bunu söyledi, bir duygulandırdı.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Konuştum zaten.
Ülke olarak aslında ihtiyacımız olan bu, biliyor musun? Biz özür dilemeyi de teşekkür etmeyi de bilmiyoruz.
ya,
Evet abi.
Maalesef. Helal olsun.
Aynen.
Ortaya konuştu.
Koşmadım. İşte
18 yaşında ben erkek peşinden koşmadım demiş.
Biri bir şey mi sordu?
Buraya gelmişsin 30 yaşında, burada koca peşinde koşuyorsun şu an.
yani
Hepimiz aynı yerdeyiz. Kime eleştiriyorsun? Hayırdır yani, sorarım, anladın mı? Hepimiz aynı yerdeyiz.
Buse! Kız orada tek mi kaldı?
Öyle yani. Anladın mı? Bana yazacaksın.
Ey,
Sen bir yazar nasıl oldu?
Hayatımı karartıyorum. Hayatımı karartıyorum.
Ne oldu? Kavga etti Gizem'le.
Birinin hayatını karartıyorum.
Gizem hayatını böyle, ben senin hayatını. Omurgası falan.
Hayatımı karartıyorum.
Dili sürçtü kızım be. Dili sürçtü.
Vallahi. Biliyorum bebeğim, telefon elinden düşmüyor zaten.
Sibel.
Efendim?
Ne oldu kız?
Sert bir karaktersin ya.
Ne oldu? Birbirine girmişler.
Ha? O biraz
Kim birbirine girdi kimle?
Kimse ya.
Abartın.
Sohbet ediyoruz ya. Yok kız.
Cansel'le Olcan ne alaka?
Omurgasız falan muhabbeti var.
Ben yanlış bir üslupla bir cümle kullanıyorum. O da böyle böyle bir bağırdı çağırdı falan.
Kanka ben var ya.
No, ay dur Gizem sana.
Evet bence de sen.
Senin kırmızı odan. Ben konuşmayı ve tanışmayı ve bir erkekle nasıl iletişime geçin unutmuşum. Adam bana hobilerin neler dedi, ben böyle. Ben zaten normal hayatta da bir gün izin kullanıyorum. O yüzden bir şey yok. <laughs> Rezil oldum. Adam böyle ben Budapeşte'de üniversite okudum, ben böyle.
Vay. Ne? Budapeşte'de okumuş ha? Mesut Bey.
Olcan nerede?
Olcan burada.
Seninki gelmedi kanka.
Ben bu eve gelemeyeceğim.
Ne oldu ya?
Defolun gidin ya.
Gel buraya gel, gel. Bırak. Elleri bırak.
Aşkım. Elbisen boşa gitmedi, gördün sonunda.
İyiyim sen?
Şey batıyor. Mikrofon.
Ne güzel oldu.
Ne yaptın?
<laughs> Çok güzel yaptım.
Ne yaptın aşkım? Yeni gelen kızı Elinden geçirdin.
Dur be.
Öyle mi?
Aşkım ya. Hayır. Emin ol çok saygılı.
Ya bizi bir gönderiverin ya Onur'la. Ha? Robotu. Biliyorum benim sevgilimle zaten 8 yıldır aramız kötüydü daha.
Benim sinirlendiğimi göğsümden anlayabilirsin.
Şimdi yanlış anlamasınlar
Yolda bile serinleyemedim.
<laughs> Ne oldu anlat bakayım.
Hala kırmızılık var.
Robot.
Anlat bakayım.
İyi geldi, iyi gelsin.
Yes be!
Ne oldu anlat. Bize böyle yeni düşmanlar lazım zaten.
Aynen.
Hı? İzlemiş gelmiş. Kim oynayacağını biliyor. Hı?
Ne dedi tam olarak?
Ne bileyim ben senin gibi böyle...
Böyle kısa bir özet geç. Onu biliyorum, onu duydum.
Onu dedi işte.
Boş ver, söyleme, çok çok rencide edici.
İşte nerede ne konuşacağını bilmiyor. Ben de dedim kaç yaşındaydın sen dedim. 29 yaşındaydım dedi. Ben dedim ki bu yaştan sonra sana bir şey öğretemem dedim.
Allah'ım ya, denir mi ya?
İşte hobilerini sordu. Ben dedim ki, ben dedim hemşire olduğum için dedim normalde de bir gün iznim var dedim. Onda da dedim annemle, ablamla, ailemle vakit geçiriyorum dedim.
Onun hobileri neymiş sordun mu?
Sormadım. Rezil oldum.
Ama kötü bir şey söylememişsin ki, hatta doğru bir şey söylemişsin. Yani haftada bir günde...
Ama insana hiç mi hobisi olmaz? Donanımsız gerizekalı sanacak beni.
Hayır, gerizekalı sanmaz da çok vaktin yoksa...
İki kere daha görsün aşık olur.
Kanka.
Ayda bir anca çünkü bir yere gidiyorsundur, anladın mı?
bakıp...
Haftada bir
Senden dedi müthiş bir enerji aldım.
O belliydi zaten dansa Hep sana bakarak konuştu.
Ben dedim ki ben de... Ben de evet.
Ben gitmek istiyorum ya.
Robot.
Gel gidelim şu şeye, gel beraber.
Evet ya, bir içime fenalık geldi. Tamam, güldük, eğlendik.
Erkekler evine geldiğimden beri topu topu 3 kere gitmişimdir.
Muhabbet ettik.
Resmi işin.